Saatlerimiz 11 ama durun şöyle göstereyim. Arpa şehriyem şurada duruyor. Bugün erkenciyim. Şöyle çorba koydum. Bu sıcakla ne çorbası diyeceksiniz ama böyle bana dönemsel bir yeşil mercimek çorbası vurur. Bugün de buzluğu açmıştım. Haşlanmış yeşil mercimekleri görünce kıymasız yaptım. Genelde kıymalı yaparım. Şuraya da eşimin en sevdiği bu sefer erikle azıcık böyle bir avuç kadar vişne de koydum. Şekerini en son ekleyeceğim. Çorbam kaynamaya başlasın. Haşlanmış ama böyle çok haşlanmış değil yeşil mercimeğim. Hemen arpa ekleyeceğim. Erişteyle de güzel oluyor ama ben alışkanlık genelde arpa şehriyeyle yapıyorum. Herkese selam olsun arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah çok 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 iyisinizdir. Her şey çok güzel geçiyordur. Bugün deniz pis ve dalgalı şu taraflar. Valla dün denize gittik ya, bugün onun şeyi var, böyle bir sersemliği var. Çok geç yattım. Yorumlar, video işi bayağı geç bitti. Erken kalktım, anlamadım niye öyle. Şu saate kadar annem aramadı. Muhtemelen uyuyorlar. Bakalım annemle gider miyiz? Yoksa ben muhakkak inmem lazım. Hatta köfte mi yapsam bugün? Çorbanın yanına patates köfte, bir kararsızım da. Bakalım, Allah büyük. Şimdi ilk önce şu çayımı şuracıkta bir içeyim. Ondan sonra evi süpüreceğim. Koltukların üstünden falan alacağım. Günümüz erken başladı. Bazı arkadaşlarım böyle erken kalktım deyince gülüyorlar bana. Hani 9.30-10 erken mi diye. Vallahi arkadaşlarım 2, 2.30, 3'te yatınca 9.30-10 cidden erken geliyor da. Ama ne var biliyor musunuz? Uyku da gençlikte oluyormuş. Annem hep derdi, inanmazdım. Ben var ya bekarken bıraksalar akşama kadar yatardım ama o zaman sabaha kadar oturuyorduk tabii. Şimdi bizim kızlar öyle. Neyse bakalım arkadaşlar. Neyse bakalım, çay keyfine devam etsin. Yeşo bacınız burada. Sabahtan beri arkadaşlarımla konumuz dondurucu. Şöyle süpürgemi aldım da elime. Vallahi arkadaşlar uzak çekim yapmışım. Dondurucuyu ne çok kabloyla, ara kabloyla kullanan varmış ya. Bana niye öyle dediler anlamadım. Şu koltukta günlerdir kimse oturmadığı halde toz uçmuş. Sürekli bu camlar açık ya. Hemen şunların da üstünden alacağım. Allah nasip ederse kendimi iyi hissettiğim bir gün koltuklar, halılar, camlar, tülü atacağım ama ne zaman olur bilmiyorum. Şu sıcaklar birazcık böyle şey olsun. Nasıl diyeyim? Hava birazcık serinlesin. Şimdi buraları almadan önce yemeğin altını kapattım. Sizlerle paylaşayım. Işık açıyorum çünkü birazcık böyle şey. Şu karıştırdığım kaşığı da aldım. Az önce baktım çünkü pişmiş mi diye. Ben böyle yoğun çok seviyorum. Erişteyle değil arpayla yapıyorum. Nane ekledim gördüğünüz gibi. Tavuk suyu değil de et suyu daha çok yakışıyor buna. 2 tane domates sosum kalmıştı. Onu açtım.
Güzel oldu. Demin Elif'e diyorum hatta. Azra bana çekmiş. O da çok seviyor ya. Gerçi onlar ailece seviyorlar. Şurada da kompostomuz ben gelene kadar soğuyacak. Onu da nasipse gelince güzel bir şekilde süzgeçten geçireceğim ve dolaba koyacağım. Çöpleri falan ayarlayacağım ama ondan önce buraları halledelim bakalım. Güzel süpürelim. Aslında robot yeni süpürdü de işte. Benim koltukları almam gerekiyor. Baksanıza. Ah ah. Ha bir de size şunu göstereyim. Çiçekler burayı sevdi arkadaşlar. Çok şükür. Bunun böyle yine sararan şeyleri var. Bunları alacağım. Sizler bana demiştiniz ya al diye. Diğerlerini almıştım mesela. Ama öyle gerileme yok. Çok da sulamıyorum onları. Güzel oldular. Evi süpürdüm, kanter içinde kaldım ama dedim duş alma eşim gelince alırsın. Saçlarım böyle kabarmıştı. Hemen onlara o aldığım köpüğü falan sıktım. Deminden beri gardolaptan kıyafet arıyorum. Böyle beni sıkmayacak bir şeyler, rahat bir şeyler arıyorum. En son şu bluzumle şöyle renkli renkli etek giydim. Gösteririm inşallah size. Altına da hemen spor ayakkabı, sırt çantamı da taktım.
Demin Aysun'la konuşuyoruz. Diyor ki bu sıcakta iyi cesaret diyor. Dedim ne yapayım, akşam üzeri gidemem. Akşam üzeri şimdi mesafemiz var Kozlu'yla Zonguldak. Arabalar çok kalabalık oluyor. Ne bileyim vakitlice gideyim çünkü markete de uğrayacağım. Öyle arkadaşlar, annem de bugün gitmiyor. Çok sıcak ya. Büyük bir olasılıkla onun işi de hafta sonuna kalacak. Öyle bakalım, şimdi evde böyle toparlama yaptım. Gelince halletmem gereken işlerim var. Şu kapıyı da açayım. Bu kapımız da şöyle kapanmış. O zaman gidelim hadi bakalım. Pazarı da şöyle, normalde hani sürekli aynı şeyler dönüyor gibi oluyor ama ben pazarı çok seviyorum. Benim gibi sevenler de çok. Çarşıda başka bir yere uğramayacağım. Hani şimdiki fikrim öyle değişmezse. Pazarı da böyle kısa kısa yine sizleri sıkmadan çekerim inşallah. Evet. Hazır mıyız sıcakta kavrulmaya? Hazırız. Arabayla gidemiyorum maalesef. Şaka gibi burası açılmış. Gördünüz mü? Otopark yani. İndim otobüsten, gördünüz açılmış. Hayattaki şansımız diyelim. Şuradan soğuk bir su alalım şimdi. İçimden bazı şeyi yapmak geliyorsa yapmadığım zaman kesin pişman oluyorum. Neyse. <laughs> Hadi bakalım. Pazarımıza hoş geldiniz. Aha da erikler karşıladı bizi. Şimdi yeni giriyorum. Geçen hafta acele ettim de biberi sonradan beğenmedim. Karayemiş de var. İyi, çok kalabalık değil böyle. Erikler, patlıcanlar, domatesler. Ben ilk olarak böyle küçük küçük biber bulacağım inşallah. Biber ne kadar abla? Bakayım. Küçük küçük istiyorum da. Bir bakayım, dönüşte bakacağım. Diğerleri çok büyük. Ben böyle bakın şöyle istemiyorum. Geçen hafta öyle almışım. Domates 25. Karayemiş 30. Bugün semizotu da alacağım. Semizotu yemeği yapacağım. Şu da güzel gibi görünüyor da. Ay bunun neydi? Şerbeti güzel oluyor. Mürdüm eriği alacağız Barış Bey'e. Şu güzel görünüyor aslında. İlk bakacağım şöyle ben de. <laughs> Ben direkt dalıyorum ya. Dolma biber alacağım. Ben bugün bayağı bir şey alacağım. 50'ymiş dolma biber. Ben dün şeyden, ha yaprak var hala. Akbal'dan erik aldım. Barış Bey beğenmedi. 25 lira bak güzel. Ay buradan alayım. Seçtiriyorsunuz değil mi?
Tabii ki canım.
Tamam. Poşet alabilir miyim? Ne güzel tazecik.
Sağ ol abi, afiyet olsun.
Taze fındık 40.
Allah hayırlı bol iş versin sana.
Aradığım biberi bulamadım şu an. Arıyorum hala. Şöyle patlıcan da aldım oradan. Şöyle senenin ilk barbunyasını alıyorum. 70 lira, güzele benziyor. Alayım bakalım. Yine taze fındık görünce aldım. Şu geçen hafta aldığım fasulyeden birazcık alıyorum. Yine erik var ama bayağı bir kolum böyle ağır oldu.
Bu semizotu farklı. Biber aldım bu abladan. Nereden dolaşacaksam şimdi. Yüküm az ya, bir de heybeme girdim. Annem şundan kullanıyor. Bundan almış. Çok memnun kalmış. Buradan da şöyle gördüğünüz gibi vişne aldım. 94 kilo. Kilosu 80'di. Aslında keşke 2 kilo alsaydım da yüküm çok, baksanıza iç içe koydum. Buradan da bir iki bir şey alacağım eşime. Eşime eski kaşar falan. Ondan sonra eve eve. Buradaki kaşar vakumlu. Barış asla öyle istemez de. Onu artık Akbal'dan alırım. Diğer eksiklerimi alıp gidiyorum. Annemi de aradım da. O da akşam üzeri inerim diyor. Dedim yapabileceğim mi? Çok alacağım yok kızım diyor da. Bilemedim ya. Cumartesi in dedim de inerim inerim diyor. Hadi bakalım. Kızlar var gerçi yanında da. Bugün bayılmazsam daha bayılmam gerçekten. Ufak bir işim daha var. Onu halledeceğim. Sesim içime kaçtı. Ben nasıl köfte yoğuracağım onu da bilmiyorum. Çok yoruldum ya. Vallahi çok yoruldum ama yerleştireceğim daha aldıklarımı. Bu sıcaklarda en sevdiğim dondurmamı yiye yiye işimi halledip eve gidip her şeyi ayarlamam lazım. Bunu evde size göstereceğim. Evde olmam diye eniştemin adresini vermiştim ablamların. Şimdi şu Barış'ın eski kaşarını da bulursam, bulamazsam yarın alırım, sorun değil de. Bu abiye bugün elbise getirecektim. Anam kurutmaya elbisemi attım ya arkadaşlar. Çevireyim. İyi ki bugün denedim. Dedim deneyeyim, koltuk altı çok açıktı o turuncu elbisenin ya, pazardan aldığım. Kurutma öyle bir çekmiş ki koltuk altı evet çok güzel olmuş ama boydan bayağı çekmiş. Biraz böyle dizlerim dolmuş elbise. <laughs> Ay neyse aman sağlık olsun, öyle çok da şey değildi de. Hadi bakalım. Saatlerimiz 4. Hiçbir yere uğramadığım halde bu saat oldu ama olsun artık. Şimdi neler aldım, hemen böyle köfte yapayım diye. Aslında buzlukta biraz kıyma vardı. Heybemden aldım. Yarım kiloydu. 271 lira tutmuş. Ne kadarmış? 500 liraymış tam. Mesaj gelince telefon kapandı ilginç bir şekilde. İki tane vardı. İki tane daha limon aldım. 15 lira limonun tanesi. Pembe domates 40 liraydı. 50 liralık aldım. Tabii ki. Aha, patlamış bir tanesi herhalde. Neyse bunu yemeklik aldım zaten de böyle yemekleri rendelemek için. Hatta domates alırken de anne kızla karşılaştım. Kozlu'da neydi ya yurdun adı? Unuttum vallahi, kusuruma bakmasınlar. İsimlerini de sormayı unuttum. Buradan selamlar sevgiler yolluyorum. Her zaman oradayız, bekleriz dediler. Şöyle vişne aldım. Daha sonra heybemden soğan aldım. Şu geçenki peynirden aldım. Beğenmiştik ya, bu sefer 300 liraydı kilosu. 156 lira tutmuş. Şunu paşalardan Barış'a aldım. Her kaşarı sevmiyor. Böyle ince vakumlamışlar. Bir denesin dedim. 375 lira kilosu. 135 lira.
Sanki iyi gibi fiyatı da. Neyse. Tam buğday ekmeği aldım. <laughs> Gözleme aldım. <laughs> Diyete başlayayım dedikçe bir de şunlardan vazgeçememem. Biberimiz güzeldi. 30 liraydı. Erik barışı aldım. Şurada salatamız var. Nane, maydanoz var. Patlıcan var. Semizotu Allah nasip ederse yarın yapacağım. Fasulye, taze fındık ve senenin ilk barbunu var arkadaşlar. Bir de Hipo aldım. Domestos benim olmazsa olmazımdır ama başka markalar denemeye çalışıyorum. Vallahi hiçbir şey onun yerini tutmuyor ama almamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Şimdi evet buraya gelelim. Bu kahveyi belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Harmana Hindiba kahvesi. Bunu Elif önermişti. Yeşim abla bayağı iştahımı kesti, tok tutuyor diye. Ben de hemen Yaren'e dedim kızım bundan hemen bana alıyorsun. O tarz şeylerime Yaren bakıyor. Şimdi arkadaşlar hemen suyumu koyacağım hatta. Şu yemeği şöyle alalım. Elif'e sordum. Bunu da hemen süzgeçten geçireceğim. Yeşim abla dedi içinde ölçü kabı yani ölçü kaşığı var dedi galiba yanlış duymadıysam. Ölçü kabı çıkmadı da bir sorayım tek. Ha, var var. Bunu şimdi sabah akşam yemeklerden 1-2 saat önce içsen yeter dedi Elif. Valla ben bir şişe olarak aldım şöyle. Normalde 3 al 2 öde gibi vardı sanki. Bir bakarım ona göre link koyarım. İnşallah faydasını görürüm. Bayanların özel bir dönemi var ya, menopoz dönemi. Üzerine bir de tiroidleriniz yavaş çalışıyorsa kilo alıyor başını gidiyor. Yine can sağlığı olsun. Tabii ki sağlığımız yerinde olsun ama ben bu ara biraz dikkat etmem gerekiyor. Diyet de yapamıyorum malum. Şimdi onları yerleştirirken hemen ben suyumu koyacağım. Tadını da sizlerle paylaşacağım. Şimdi açken içeyim bakalım. Böyle fincanıma bir ölçek ekledim. Şimdi bir tatlı kaşığı da yazıyor zaten şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sabah ve akşam olmak üzere günde 2 defa öğünlerden yarım saat önce bir fincan sıcak suya bir ölçek 200 miligram bir tatlı kaşığı ilave edebilirsiniz diyor. Deneyelim bakalım, inşallah bir faydasını görürüz. Şimdi bir kaşık alayım. Suyunu da ekleyeyim. Köfteyi yoğurana kadar kısa bir mola vereyim ben de. Tam doldurmayayım da benim fincan biraz büyük. Bırak hayallerin çiçek açsın. Kokusu güzel. Bakalım içimi nasıl? Şöyle oturalım. Bu arada dondurucuyu şuraya koy diyen arkadaşlar da olmuş bugün. Evet orası da olabilirdi uzatmayla ama ve lakin o zaman şu tekliği de kaldırmam lazım. O da bir yamuk. Yastığı düzeltmem lazım da. Bu tekliği ne yapacağım arkadaşlar? O şuraya kadar gelse buraya mı koyayım tekliği? O da olmaz. Şaştım kaldım valla. Dondurucuyla da birçok arkadaşım ama kurutma. Ay kurutma diyorum ya. Şeyle kullanıyormuş. Ara kabloyla. Bir içeyim sizlere fikrimi söyleyeyim.
<laughs> Şekersiz. Alışacağız bakalım. Böyle köfteler tamam arkadaşlar. Aralarına buzdolabı poşeti koydum. Hepsini kızartmıyorum. Çok geliyor. Böyle fazla geleni buzluğa atıyorum. Yemeğim olmadığı zaman yanına patatesle falan böyle kurtarıcı oluyor. Gerçi bugün çok yoğurmamışım ama. Neyse bakalım. Şimdi bu dolaba gitsin. Sırada ne var? Sırada komposto var. Eşim gelene kadar onu da hemen dolaba atayım ki. Bunu da iyi kapatayım. Böyle soğan sarımsak kokusu sarmasın dolabı. Eşim gelene kadar dinlenirim diyordum ama 5.30 oldu saat. Şöyle ufak arttı, bunu da şu Yaren'in şişesine koydum. Şimdi tadı da güzel oldu Barış'ın istediği gibi. Bu sefer dediğim gibi vişne de koydum. Vişnelerim de suda bu arada. Semizotunu suya koydum birazını. Salata yapacağım eşime. Şimdi bu arkadaşlar dolapta yerini alsın. İnşallah Barış gelene kadar böyle buz gibi soğur. Eşim bunu buzla böyle karıştırıyor, içecek yapıyor. <laughs> İnşallah yaparsa çekerim size. Ya sırf buz koyuyor içine, böyle blenderdan geçiriyor. O da güzel oluyor. Oh ne güzel esti var ya. Ay bak şuradan anlarsınız. Buraya kadar böyle vurdu. Allah'tan biraz biraz esiyor yani. Vallahi billah. Evet şu an güzel esiyor. Neyse bakalım, tenceremi falan yıkayayım. Semizotunu suya koymuştum ya, onları da kırayım. Tekrar suya koyayım. Salata yapacağım. Bir patates köfte kaldı. Bir de salata yapacağım. Artık dinleneceğim inşallah. Şöyle şimdilik kızartma yapana kadar temiz bir mutfak bırakıyorum. Elimde yıkanacakları yıkadım. Semizotlarını kırdım. Birkaç sudan geçirdim. Yine böyle birkaç su daha. En sonunda sirke koyacağım. Vişneleri de birazdan tekrar bir şey yapacağım böyle. Su değiştireceğim. Şimdi şöyle barbunyayı alayım. Bunu hem oturayım. Şurada ayaklarımı uzatayım. Buzluğa koyacağım arkadaşlar direkt. Şimdiden böyle alıp koyalım. 70 liraya bu anca bilmiyorum ki 50 lira falan olur mu bu sene. Kumanda nerede? Hiç toz falan da almadım. Televizyonda açayım. Yani YouTube'dan bir şeyler izlerken camımız da böyle açılıyor, kapanıyor. Şunu ayıklayayım. Buna taneleri koyacağım. Oy. Oh be, oturmak ne güzel. Saat kaç biliyor musunuz mu? 5.30, 6'ya geliyor. Eşim gelecek neredeyse. Şöyle bir saat dinlenirim dedim ama 15 dakika oturdum. Barış Bey geldi. Şimdi mutfağa geçtim bakalım.
Hemen şöyle
Şöyle patatesleri attım. Tavamı yağladım. Bismillahirrahmanirrahim. Benimkiler artık köfteyi bu tavadan hariç bir şeyde çok sevmiyorlar. Bu da geçen birazcık yapıştırdı. Ben şöyle çok azıcık sprey var ya, onunla yağ böyle sıkıyorum. Yaren daha gelmedi ama gelince yer herhalde.
Dur bakayım. İnşallah bu sefer yapışmayacak. Hadi bakalım. Bir iki tane daha sıkıştırayım yeter diye düşünüyorum. Ha evet, yapışmadı bak. Bunu da yapması evet çok güzel ama sonra var ya şuralar falan o kadar batıyor ki. Her işinde bir zorluğu var. Ne yapalım? Can sağlığı olsun. Su neler temizlemiyor değil mi? Şimdi köfte önden olduğu için soğumasın diye tencereye alıyorum ben. Şuraya bir soğanla domates de koysam mıydım ama sığmıyor ki. Yemeğimiz hazır. Buraları görmeyin. Tavaya hemen su koydum. Biz yiyene kadar artık kaynasın. Buraları halledeceğim. Yarencim gelmedi. Yani yemeğe yetişmedi de artık ona tavada tekrar ısıtırız. Mutfak yalnız kalktı gidiyor. Ay şu domatesi falan düşürmeyeyim de. Semizotu salatamız da tamam. Barış sana zahmet yardım edeceğim mi şunu? Şu. Heh. Evet. Bize afiyet olsun. Yemek yendi. Buralar mislendi. Kızartmamızı Yaren'e ayırdım. Çorbam çok güzel olmuştu. Küçük tencereye aldım. Eşim diyor ki 2 tas içerdim ama bu sefer kızartmayı yiyemezdim dedi. Güzel derledim, topladım. Çamaşır suyu döktüm. Elimde yıkanacakları yıkadım. Bulaşık makinesini açtım. Şöyle bir silip ile yerleri aldım. Şimdi içeri gidiyorum ama elim dolu gidiyorum yine. Bunların şöyle saplarını çıkaracağım arkadaşlar. Zaten çıkıyor da kendi. Buzluğa koyalım bakalım. Bunu da halledeyim. Barbunyayı koydum. Vallahi bugün neydi ben bilmem. Bugün böyle mutfaklardan falan çıkamadım ama çok şükür diyelim bakalım. Normalde fındığı önüme alırım da bugün böyle ayıklayayım dedim. Ayıklamaya devam edeceğim ama aklıma bir şey geldi. Şimdi arkadaşlar daha önce belki birkaç kere söylemişimdir. Benim çocukluğum, çocukluk yıllarım, yaz tatillerim Arhavi'de geçti. Buradan beni Arhavi'den izleyenler varsa memleketime selamlar, sevgiler. Aslen Arhaviliyiz, yani Artvin Arhaviliyiz ama doğma büyüme Zonguldaklıyız. Şimdi oradaki arkadaşlarım bilmiyorum ki izliyorlar mı ki beni. Şöyle 5 tane koyardık.
Özellikle yaz akşamlarında böyle uzun gecelerde zaten çok eğlenirdik de şarkı yarışmaları, işte ne bileyim o sandalye yarışmaları, sabahlardık. Fındık toplardık, daha önce anlatmıştım ya. Ondan sonra dayım bizi denize getirirdi. Ben her yaz annemlerle gitmesem de yengemle dayımla muhakkak Arhavi'ye giderdim. Çok seviyorum ya memleketimi ama gidemiyoruz, uzak. Selamlar, sevgiler. Şimdi böyle koy artık. <laughs> Bakayım yapabileceğim mi? Yapamadım. Bak şimdi. Kaçta hepsini dağıtırsanız hepsini alıyordunuz ve aldım. Gördünüz mü? Bu benim oluyordu böyle. Sonra diğer yarışmacı arkadaş tekrar diziyordu bu şekilde. Öyle yapıyorduk. O zamanlar teknoloji bu kadar gelişmemişti tabii ki. Öyle bilgisayarlar yoktu. Çocukluğumuzu tam anlamıyla yaşadık ya. Ne mutlu. Şu an yapamıyorum. Bir de bunları böyle yan yana dizerdik biz. Atıyorsunuz böyle sıradan hızlı hızlı. Böyle alan koyuyor, alan koyuyor. Ne bileyim birden onlara gittim. Şöyle fındığı bu şekil görünce. Ey gidi günler. Valla biz de çocuktuk bir zamanlar. Ya. Fındıklar daha toplanmaya başlamadı. Ağustos'ta, Temmuz sonunda toplanacak diye biliyorum. Bizim için çay vakti arkadaşlarım. Şimdi şöyle. Normalde Barış böyle çay bardağıyla çok sevmez de. Ama içiyor, alıştı. Eskiden hiç içmiyordu. Şöyle. Biskrem az kalmıştı da bunlar da ne olarak geçiyor söyleyeyim mi size? Çikolatalı fıstıklı krokan diye geçiyor, böyle hediye gelmişti. Ama yememiştim, öyle duruyordu. Bu akşam tatlı yok ya. Bugün aslında bir ara dedim tatlı yapayım. Elif de şey yapmıştı. Haşhaşlı revani. Benimkiler o tarz çok yemiyor da böyle çikolatalı tatlıları seviyorlar. Ama çarşı pazar olmadı. Evet. Çayımı alıyorum. Bize afiyet olsun. Ben çay faslını bitirdim. Bulaşık makinesi boşaltılacak. Şuradaki tencereleri falan kaldırdım ama bir iki boşalacak şey var. Dedim ondan önce kapanışımı yapayım arkadaşlar. Vallahi bugün izlediğiniz gibi pazar alışverişi, sıcak. Aldıklarımı getirdim. Edoş'um da diyor ki Yeşim abla ya sabah erken git ya da akşam üzeri git. Evet ama işte o şeyi ayarlayamadım maalesef ki. Bir de bugün dedim ya otopark kapalı zannediyordum. Arabasız gittim. Ha, arabayla tabii ki dolmadık. Her yere arabayla gitmiyoruz ama pazar bir de yüklü bir şeyler alacaksanız tabii ki eziyet gibi oluyor. Neyse bakalım bir şekilde hallettik.
Şimdi o zaman burada vedamı yapayım arkadaşlarım. Ben de hemen yorumlarınıza döneyim. Bu arada az önce bir arkadaşım yazmış. Vallahi ismini unuttum. Bir bakayım yorumlara geliyorum bir saniye.
Baktım.
Ve geldim. Seval Doğan arkadaşım, buradan seni öpüyorum. Vallahi sen demesen ben farkında bile değilim. Sizlerden Happy uygulaması var diye böyle video çekmiştim, destek istemiştim ya. O videomda Happy uygulamasında 8. olmuşum. Öyle yazmış bana. Tebrik etmiş böyle. Çok teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde tabii ki. 1000 küsür tane arkadaşım bana destek olmuş. Geri kalanlar ya yapamadılar ya hani çok anlaşılmamış da olabilir. Ama desteklerinizi esirgemezseniz mutlu olurum. Valla bilmiyorum bu uygulamayla keşfete hani bugün mesela demin yorumlarda bir arkadaşım dikkatimi çekti. Size yeni katıldım, kaç yaşındasınız demiş. Hani yeni geldik diyen arkadaşlar da yok ama artık bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Bir faydası var ki bu uygulamayı çıkarmışlar sanırım. Neyse bakalım. Veren de sağ olsun, vermeyen de, ama haftada 3 gün böyle yaparsanız mutlu olurum tabii ki de. Neyse bakalım, burada videomu kapatayım. Eşimle beraber televizyon seyrediyorduk. Yorum akşamki gibi geç saate kalmadan videomu yükleyeyim inşallah. Hepinizi seviyorum. Allah nasip ederse yarın burada tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.